İzmir'in Menemen ilçesinde bir isyan yaşandı. Menemen olayı denilen bir olay yaşandı. Bu hatta kaynaklarda ne diye de geçer? Kubilay olayı diye de geçer. Tamam. Görevini asteğmen olarak yapan tarih öğretmeni benim gözümde. Sosyal bilgiler diyorlar da tarih öğretmenidir o. Tamam. Peki Mustafa Fehmi Kubilay Asteğmen. Tamam. İzmir'in Menemen ilçesinde karakolda askerliğini şeyini yapıyor. Tamam. Oraya Giritli Derviş Mehmet mi ne öyle bir adam, üçkağıtçı bir adam, ne oldu ne bilinmeyen bir adam. Çıkmış gelmiş, kalabalığı toplamış, ümmeti Muhammed'i. Bunlar şeriatı kaldırdı, bunlar halifeyi kaldırdı, bunlar şapka takan kafirdir. Mendeburun alfabesiyle yazan cennet yüzü görmez diye yapılan laik inkılapları eleştiriyor mu? Eleştiriyor. O dönem biraz baskı da var. Halk dervişin etrafında toplandı. Bizim Kubilay Asteğmen hemen olaya müdahale etti. Lan ne got got konuşuyorsunuz lan dedi. Tamam mı? Böyle bu şey adamı sakalından tuttu da bunun ağzının üstü iki tane dolaya dolaya verdi. Dolaya dolaya verdi. Ama kalabalık kimin arkasında? Kalabalık derviş arkasındaydı. Bizimki bir baktı. Tamam o zaman oldu görüşürüz dedi ve nereye geldi? Karakola geldi. Orada 5 askeri var. Tamam mı? 5 askerine dedi ki şarjörleri boşaltın. Tamam mı? Boş eğitim, manevra fişeği deriz biz. Boş fişekler vardır. Askerliğini yapanlar anlar. İlk etapta tüfeğe alışsın diye boş mermiyle sıkıyormuş. Tamam mı? Ses var. İşte görüntü yok, bir şey yok. Yani bir numara yok. Karşı tarafa bir şey kurşun falan sıkmıyor. Tamam mı? Bunlardan taktırdı. Kalabalık şeyi bastı. Askerlik şubesini bastı. Tamam mı? O arada bunlar tamam mı? Bizimki askerler yan yana dizdi. Asker! Kırma kolu! Çek! Bırak! Dediği anda şılak şılak dediği anda tüfek neye hazırdır? Ateşe hazırdır değil mi? Kalabalığa dedi ki yaklaşmayın ateş emrini veririm dedi. Tamam en önce de kim var? Derviş Mehmet arkada itiyor. Elin anan oğlum ittirmen oğlum bunun tüfek var görmüyor musun lan? Falan deyince içeriye askerlik şubesinin sınırdan içeriye girdikleri anda bizimki boş mermilerle ne emrini verdi? Kalabalığın üzerine ateş dediği anda en önde kim var? Derviş Mehmet açtı ta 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 kurşunları edilen Derviş Mehmet pat etti, attı kendini yere. Sonra bir baktı kurşun murşun yok. Niye? Ulan boş tahta şey yani hani eğitim manevra bir şey boş bir şey yok ki içinde, tamam mı? Olsa da hani çarpan düşüyor. Böyle şey gibi boncuk şey gibi düşünün. Tamam abim? Hani bunlar kalkıverdi ayağa da ümmeti Muhammed'i gördünüz mü? Dinsizin sıktığı kurşun ümmeti Muhammediye işlemiyor. Allah bizi koruyor. Koman ha dedi. Abi bundan sonrası vallahi anlatmaya dilimiz varmıyor ama gene de biraz değinivereceğim. Tamam. İçeriği bastılar. Oradaki askerlerden iki tanesini şehit ettiler. Kubilay Asteğmen'in başını kesip mızrağa geçirdiler. Sokaklarda dolaştırdılar. Nerede yeni Cumhuriyet taraftarı şey varsa onları abem öldürmeye, katletmeye başladılar. Tamam. Mustafa Kemal'in bu olaydan haberi olduğunda açık emri verdi.
Benim askerimi mi öldürdüler? Yakın o Menemen'i dedi. Ordu Menemen'e girdi. Bir temizlik de nerede yapıldı? Burada muhalefette, burada halledildi. Suçlular yakalandılar. Tamam. Hepsi idam edildi ama nerede yargılandılar? Nerede? Abem İstiklal Mahkemesi'nde değil. Eğer Kubilay Asteğmen'i askere zarar verirsen nerede yargılanırsın? Divanı Harp'te yargılandılar ve onlar da idam edildiler. Bu olaydan sonra gördük ki parti purti bir daha Mustafa Kemal hiç denemeyecek. Ta 1946'ya kadar parti purti işleri yoktur. Anlaştık abim ama.